Merhaba, Allianz Türkiye'nin sunduğu Olimpiyat Umutları programında yeni bir bölümle daha sizlerle beraberiz. Herhalde basketbol sahasında en etkilendiğimiz oyunculardan bazılarından bahsedeceğiz. The Other Dream Team.
Ülkenin inşa edilmesine belki de sportif açıdan verilebilecek en büyük katkıyı yapıyorlar. Biz Litvanya'nın bir ülke olduğunu tüm dünyaya <laughs> basketbolda tanıttık.
Böyle bir ülke olduğunu. Aynen.
Kimseye Litvanya'yı artık anlatmak zorunda kalmadık diyor ki çok çok doğru.
The Other Dream Team'in rüyası ise olimpiyata gitme rüyası. Beraber bir Litvanya'yı o formayla temsil ederek özgür bir ülke olarak aslında ilk olimpiyatında tekrar temsil edebilme rüyası gibi.
Litvanya spor kültürünün tamamı aslında basketbol üzerine kurulu. Evet, diğer spor dallarında da çok başarılı sporcular yetişti ama Litvanya dediğimizde basketbol konuşuyoruz.
Ağırlıklı, evet, çok büyük ağırlık. Kurulduktan 9 sene sonra dünyanın en büyük basketbol takımını yenmeye çok yaklaşıyorlar ki sonrasında zaten inşa ettikleri yapı bunun nasıl güçlü temeller üzerinden geliştiğini anlatıyor.